Merhabalar değerli arkadaşım. Nokta ile çemberin arasındaki en kısa ve en uzak mesafe ile ilgili uygulamalara devam ediyoruz. Hazırsan, hazırsın değil mi? Hazır ve nazırız. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Şimdi bir noktamız var. Çemberine en kısa mesafesinden bahsediyor. Bir nokta, bir çember. Hemen bir çember aldık. Hemen bir de nokta aldık. Hay hay. Bu çemberimizin bu noktaya en kısa ve en uzun mesafesine bakalım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Burası merkez. Merkezimizin koordinatları 3'e 5. Yarıçapımız burası 2. R eşittir 2. Bu tabii ki burası da 2. Buraya A diyelim. Buraya M diyelim. Buraya da B diyelim. Buraya da K noktası olsun. A noktası 7'ye 2 diyor değil mi? Düzeltiyorum. O zaman burası A noktası 7'ye 2. A, B, M, burası da N olsun o zaman. Burası da ne? Bizden istenen şey nedir değerli arkadaşım? En kısa mesafeden bahsediyor. En kısa mesafe neydi? En kısa mesafe AB arasıdır değil mi? O zaman AB arasındaki mesafe eşittir. Merkez arasındaki mesafe yani MA arasındaki uzaklıktan yarıçapı çıkartarak bulabiliriz. Değil mi? Hadi bakalım. Burası A'ydı. Bunu silelim güzelce. Daha net gözüksün. Şimdi o zaman MA arasındaki mesafe iki nokta arasındaki uzaklıktan bahsediyoruz. MA arasındaki mesafe kök içerisinde 7 eksi 3'ün karesi artı 2 eksi 5'in karesi diyoruz değil mi? Tamam. Eksi R. R'den kastımız 2'dir değil mi? 7 eksi 3 4. 2 eksi 5 3. 3'ün 4'ünün 3 4 5'ten 5 çıkacaktı. 5 eksi 2'den bizden istenen en kısa mesafe 3 birim mi geliyor? Evet, 3 birim geliyor değerli arkadaşım. Gelelim ikinci sorumuza. Evet, yine çemberine en uzak mesafesi en çok kaç birimdir diyor. Tamam. Bir nokta var. Bir çember var. En uzak mesafesi burasıdır değil mi? Merkezimizin koordinatlarını alalım. Bu arada şaka maka şekil çizmeye başladım ha, çaktırmadan fark ettin mi? <laughs> A eksi 6'ya 0. Evet. Tabii merkez arasındaki uzaklığa bakalım. Burası da B olsun. En uzak mesafe AB isteniyor. AB'ye yarıçapımız kaç birim? R eşittir 7 birim. 7 birim ekleyeceğiz. O zaman MA arasındaki mesafe artı 7 birim ekleyeceğiz. Değil mi? Evet. Şimdi MA arasındaki mesafeyi bulalım. Hadi şurada bulalım. MA arasındaki mesafeyi iki nokta arasındaki uzaklıktan 3 eksi 6 6 3 artı 6'nın karesi artı 12 eksi 0'ın karesi Doğru mu? Buradan 3 artı 6, 9, 12, 15'ten 15 çıkacaktır. Burası o zaman 15 çıktı. Artı 7. Bu da işte 22 birim mi geliyor? 22 birim gelecektir değerli arkadaşım. Geldik 3. sorumuza. Noktası ile çember arasındaki en kısa uzaklık 3 birim olduğuna göre diyor. Evet, bir çemberimiz var. Bir noktamız var. K noktamız eksi 1'e 2. Çemberimizin merkezi 3'e eksi 1. Bunun arasındaki en kısa mesafe 3 birimmiş diyor. Yani buraya da ne diyelim? A diyelim. Burası kaç birimmiş? 3 birimmiş. En kısa mesafe 3 birimmiş. O zaman öncelikle neyi bulalım? MK arasındaki mesafeyi bulalım. MK arasındaki mesafe nedir değerli arkadaşım? İki nokta arasındaki uzaklıktan 3 artı 1'in karesi artı 2 artı 1'in karesi. Buradan 3, 4, 5'ten 5 birim mi geliyor? Hay hay. 5 birim geliyor. O zaman AK arasındaki mesafemiz en kısa uzaklık. Evet. Evet. Burası R'dir değil mi? R'yi bilmiyoruz tabii ki. AK arasındaki mesafemiz yani 5 eksi R'dir. O da 3'e eşit olduğundan dolayı R eşittir 2 birim olacaktır. Üçüncü sorumuzu da bu şekilde cevaplandırmış olduk. Geldik dördüncü sorumuza. X kare artı y kare eksi 8x eksi 10 y artı 32 çemberi ile eksi 5'e k noktası arasındaki en kısa mesafe 18 birim diyor. Hay hay. O zaman biz yine burada çemberimizin merkezinin koordinatlarını bulalım. Eksi a bölü 2 ile eksi b bölü 2'den 4'e 5 çıkıyor değil mi? Ve buradan merkezimizin koordinatı 4'e 5 r eşittir. Tabii ki 1 bölü 2 çarpı kök içerisinde 8'in karesi 64 artı 10'un karesi 100 eksi 4c. 4 çarpı 32. 432 değil 4 çarpı 32. Buradan R 6 mı? 6 bölü 2'den 3 birim gelecektir. Evet, yarıçapımızı da bulduk. En uzak mesafeden bahsediyor. En uzak mesafe 18 birim olduğuna göre. Merkezimizin koordinatları 4'e 5 değerli arkadaşım. Merkezimizin koordinatları. Evet, bir noktamız var. Bu P noktası eksi 5'e K. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığı bulalım. Tamam. En uzak mesafe diyor. Bir de şuraya ekleyeceğiz. Burası P, burası da A olsun. Şimdi bizden istenen en uzak mesafe 18 birim diyor. Burası 18 birimmiş. Burayı bulmak için şu iki nokta arasındaki uzaklığın üstüne yarıçap ekliyoruz. Neydi değerli arkadaşım yarıçapımız? Sorudaki yarıçapımız şurası değil mi? Şu MA arasındaki uzaklık 3 birimdir. R eşittir 3 birim. O zaman 18'e şu aradaki mesafe 3, 5, 15 birim kalacak. Dolayısıyla MP arasındaki uzaklığı bulalım. Ne dersin? Ve 15 birim eşitleyelim. Kök içerisinde burası neydi? Yarıçapımız 4'e 5'ti. Merkezimizin koordinatları 4'e 5'ti. 4 eksi eksi 5'in karesi yani 4 artı 5'in karesi artı 5 eksi k'nın karesi.
Eşittir. Nedir? En uzak mesafe, bulduğumuz mesafe 15 birim demiştik. Her tarafın karesini alırsak 9'un karesi diyelim. Değil mi? 9'un karesi silemedim değerli arkadaşım. Şuradan sileyim o zaman. Geri gelmek istedim. Gelemedim. 9'un karesi artı 5 eksi k'nın karesi eşittir 15'in karesi. 9, 12, 15 değil mi? Burası da 12 olacak. O zaman yani 5 eksi k eşittir ya 12'dir negatif olduğundan dolayı ya da 5 eksi k eşittir eksi 12 olur ki k'nın alabileceği değerler toplamı diyor. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir karesi olduğu için. Buradan k eşittir eksi 7 gelir ve k eşittir 17 gelir. İkisinin toplamı da 10 birim yapacaktır değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde kazanım 22'nin sonuna geldik. 23'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.